Arkadaşlar sesim geliyor mu? Bir ses testi yapalım. Yine. Tamam. Evet, herkes tekrar, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün e, İlahiyat Fakültesi Dekanımız Sayın Profesör Doktor Yaşar Türkben hocamızla beraber olacağız. Şimdi hocamızın da katılmasını bekliyorum değerli arkadaşlar. E, okullar açılacak mı diye sormuş. Okullar açık. Ben şu an okuldayım. Ama e, belirttiğiniz şekilde bir okullar açılma olayı e, şu an için, şu halihazırda bugün için geçerli bir durum yok arkadaşlar. E, evet, bir akademik takvim belirlendi değerli arkadaşlar. O takvime uygun bir şekilde e, zaten değerlendirmeler yapılacak. Akademik takvimde on beş yirmi sekiz Haziran arası olarak belirtiliyor. Şu anda zaten akademik takvimimiz paylaşıldı. E, orada mevcut bir şekilde duruyor. E, bakabilirsiniz orada. E, akademik takvimde sınav tarihleri belirtildi. Sınavların gele-, e, oluşum şekliyle alakalı olarak da var var, geçerliliği var. E, arkadaşlar şu an için e, bu finallerin nasıl olacağına yönelik olarak da detaylı açıklamayı e, hocamızla, rektör hocamızla beraber yapacağız zaten. Evet, şu anda hocamızı bekliyoruz değerli arkadaşlar. Hocamızın katılımından sonra da başlayacağız inşallah. <laughs> Teşekkür ederim Onur, çok sağ ol. <laughs> Bunu hissedebiliyorum. <laughs> Evet. Yaşar hocamızla canlı yayına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Yaşar hocamız bağlanıyor. <clears throat> Hocam?
Doğan Bey merhaba.
Ah, merhabalar Sayın Hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Ee, biz de öğrenci arkadaşlar siz bağlanana kadar bir e, hafif giriş konuşması yapıyordum. Ee, e, hocam Yok yok hocam, hiçbir sıkıntı yok.
Ha, evet. Ben kaçırdım orayı o zaman.
Kaçırdığınız bir şey yok. <laughs> Tekrar hoş geldiniz hocam. Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyiyim. Şükür yaramazlık yok.
Maşallah hocam. Ee, hocam o zaman başlayalım müsaadenizle. Ee, ben size söz hakkı vereyim. Nasılsınız? Ee, bu dönemde ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Ee, bir açılış konuşmasıyla sizle başlayalım hocam. Buyurun.
Evet, evet. Ee, öncelikle öğrencilerimizle buluşma e, imkanı verdiğin için size teşekkür ediyorum. Ee, böyle ben uzun süredir özellikle doçentlik sınavına hazırlandığım süreden itibaren bütün e, sosyal medyadan tamamen kopmuştum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Evet.
Ee, böylece sizin sayenizde yeniden bir Instagram hesabım oldu benim.
<laughs> Çok iyi hocam.
<laughs>
<laughs> Harika.
Bunun için teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ee, bu şekilde en azından öğrencilerimizle de buluşma imkanımız olmuş oldu. E, tabii e, hepimizin malumu işte bir Çin'den ortaya çıkan bir virüs.
Evet hocam.
E, ilk önce buralara gelmez zannettik. Biz biraz böyle uzaktan uzağa seyrettik.
Evet.
Hatta bizim buralara biraz geç gelince e, sosyal medyada e, işte en azından çocukların hesaplarından bakıyordum. İşte bu virüs aslında Türklere dokunmuyormuş falan diye bir şeyler de çıktı, söylentiler de çıktı.
Doğru hocam.
Bizim burada görülmedi. Kazakistan'da, Türkmenistan'da, Kırgızistan'da da biraz böyle görülmedi. Onun için galiba bu virüs Türklere dokunmayacak falan da düşünmeye başlamıştık.
Evet. <laughs> Evet.
Ama sonradan anladık ki meğer işte Sağlık Bakanlığımız ve onun başkanlığında bir bilimsel heyet varmış. Bu heyet çok önceden aslında bu virüs buraya gelmesin diye bazı planlar yapıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Tabii virüs geldi, Türkiye'ye de geldi. Burada da birçok can kaybına neden oldu. Bu arada hayatını kaybedenlerin tamamına başsağlığı diliyoruz.
Evet hocam. Hepsi.
Hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Özellikle bu süreçte kendilerini feda eden e, sağlık görevlilerine e, teşekkür ediyoruz. Onlara minnettarız.
Evet hocam.
E, Bunu belirtmemiz gerekiyor e, bir vatandaş olarak. E, Tabii bu virüs e, memleketimize de gelince devletimizin yetkilileri bu salgın diyeceğiz, pandemi e, diyeceğiz. E, Bunun önüne geçebilmek için bir takım tedbirlere başvurdular ve bu tedbirler bize de okulların en azından artık tatil demeyelim ama uzaktan eğitime geçilmesine yol açtı. Tabii bu süreç en azından işte çok insanların tarihinde ya da insanlık tarihinde çok salgınlar olmuş.
Evet hocam.
Hatta çok daha ölümlü salgınlar meydana gelmiş. Peygamber Efendimizin döneminde bile ortaya çıkan bazı salgınlarda beş milyon kişinin öldüğünden bahsediliyor.
Evet.
Hatta meşhur bir hadis vardır, işte vebalı olan yere girmeyin ya da işte bulaşıcı hastalığın olduğu yere girmeyin, oradakiler de dışarı çıkmasın şeklinde varit olan hadise de konu olan ve bir salgın vardır.
Doğru.
Bazı tarihçilere göre beş milyon kişi ölmüş. Yani tarihte böyle salgınlar olmuş ama yakın zam- zamanda biz böyle bir şey görmemiştik.
Evet hocam.
Dolayısıyla e, hiçbirimizin tam olarak e, hazırlıklı olduğu bir şey değildi. E, ilk başlangıçta tabii e, soğukkanlılıkla bu süreç izlendi. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, E, üniversitemizde Sayın Rektörümüz e, başlangıçta olayın nereye evrileceğini görebilmek için soğukkanlılıkla izlendi. Ama daha sonra e, bütün adımlar, atılması gereken bütün adımlar e, teker teker e, atıldı.
Doğru.
Ve bundan dolayı hasreten e, bu süreci soğukkanlılıkla idare eden üniversitemizde Sayın Rektörümüze, e, üniversitemizde, fakültemizde bana yardımcı olan dekan yardımcılarıma, bölüm başkanlarıma ve bütün e, çalışma arkadaşlarıma bu anlamda e, teşekkürü bir borç biliyorum.
Evet hocam.
Gerçekten e, iyi bir e, süreç yönetimi e, gerçekleşmiş oldu.
Evet hocam.
Şimdi bilmiyorum uzatıyor muyum ama birkaç şey daha bir, birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Yok hocam, buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun hocam.
Şimdi e, bu pandemi sürecinde tabii hepimiz içeride kaldık. Hepimiz içeride kaldığımızdan dolayı belli bir süre sonra e, bir huzursuzluk, bir sıkıntı baş göstermiş olabilir. Yani insan psikolojisinde bunlar son derece normal şeyler. Ama e, bizim e, ahlakçılar, gerek e, İslam dünyasındaki ahlakçılar, gerekse Batı dünyasındaki ahlakçılar şöyle bir tasnif yaparlar. Yani insanların e, bu kötü ya da mutsuz eden haleti ruhiyeden kurtulmaları için şöyle bir tasnif yaparlar. Bir şey meydana geldi. Evet geldi. Nedir peki? Bu meydana gelen olaylar genelde üçe ayrılırlar. Ya e, bizim e, irademizden dolayı meydana gelmiştir.
Evet.
Ya kısmen bizim irademizden dolayı, kısmen de bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı meydana gelmiştir. Veya tamamen bizim irademizden, yani bizim herhangi bir e, e, etkinliğimizin ya da herhangi bir dahlimizin olmadığı e, bir takım sebeplerden dolayı meydana gelmiştir. Dolayısıyla ilk önce bunun bir anlamamız gerekiyor. Tamam, bir salgın meydana geldi. Salgının meydana gelmesinde bizim bir e, katkımız oldu mu? Belki insanlık olarak katkımız olmuştur. Onları da konuşabiliriz.
Evet.
Ama bir fert olarak, bir birey olarak, tekil, tekil bir birey olarak e, bütün bunların sebebi benim diyemeyiz. Böyle bir şey dolayısıyla başımıza geldi ve biz bundan etkilendik. E peki bu durumda ne yapmamız gerekiyor? E, şunu yapabilirsiniz, isyan edebilirsiniz, ümitsizliğe düşebilirsiniz. Ama e, bu ikisi de bize hiçbir şey kazandırmaz.
Doğru.
Hiç, bize, bize hiçbir şey kazandırmaz. Tam tersine ne yapar? Bizi mutsuz yapar.
Evet hocam.
Peki bizim ne yapmamız gerekiyor o zaman? Bizim bu salgına ibret gözüyle bakmamız gerekiyor. İbret gözüyle bakarsak ne olur? Bundan bir takım dersler alırız. Ve bu gerçekten önümüzdeki dönemde hem fert olarak bizleri hem ülke olarak ülkemizi ne yapar? Pozitif olarak ayrışmasına e, sebebiyet verir, yol açar. Mesela biz şöyle düşünebiliriz. İşte bu meydana gelen olaylar biz tabiatı hoyratça kullandığımız için meydana geldi diye düşünebiliriz.
Evet hocam.
Eğer böyle düşünürsek ne olur? Önümüzdeki dönemde kendimizi tabiatın sahibi değil de tabiatın bir parçası olarak görürüz ve dolayısıyla tabiatı daha fazla yormamaya çalışırız.
Ne bileyim bunu işte ailemize, annemize, babamıza, akrabamıza kıymet vermediğimiz için başımıza geldi diye düşünebiliriz. O zaman sonraki süreçte pandemiden elbette bir gün sona erecek.
Evet.
Yani eski Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e atfedilen bir söz vardır. Hiçbir uçak havada kalmaz diyormuş. Yani <laughs> şimdi uçak bir şekilde inecek yani aşağıya.
Doğru.
Şimdi bu pandemi de bir gün elbet bitecek.
Evet hocam, doğru.
Pandemi bittikten sonra o zaman annemize, babamıza, ailemize, akrabamıza daha farklı davranacağız demektir.
Doğru.
Ne bileyim dostlarımıza gerekli vefayı göstermediğimiz için bunun böyle olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bundan sonra dostlarımıza daha iyi davranacağız demektir. Ya da onları zaman zaman arayacağız demektir.
Evet hocam.
Ne bileyim dünyanın değişik bölgelerinde de salgınlar daha önce oluyordu. Yerel salgınlar meydana geliyordu. E onlar bize dokunmadığı için ya da ne bileyim bir şekilde biz onlardan etkilenmediğimiz için belki biz çok rahat bir şekilde uyuyabiliyorduk. E ama salgın gelip bizim kapımıza dayanınca belki onların halini anlamak için bu bir fırsat olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
Ya da işte biz şimdi öğrencilerimiz okula gelemiyorlar, biz derslere giremiyoruz. E ama bu şekilde olan kaç tane çocuk vardı dünyada belki daha önce? Bunların da hiçbirisinin belki farkında değildik ya da farkında olsak bile bu kadar da umursamıyorduk. Ya belki de bundan sonra bunları e, umursayalım. E, bunlar gün, gün, gündemimize daha iyi girsin.
Doğru hocam, doğru.
Belki e, bu salgından bu şekilde e, pozitif olarak da ne yapmış oluruz? Etkilenmiş olabiliriz eğer bu şekilde bakarsak diye.
Kesinlikle hocam.
Bir paradigma değişikliğine gitmek gerekiyor.
Evet.
Eğer paradigmayı yandık bittik filan şekilde düşünecek olursak tamam bu bizi huzursuz eder ve hiçbir kazancımız da olmaz. Ama paradigmayı biraz önce belirttiğim şekilde değiştirecek olursak biz bizim için bir fırsata da dönüşmüş olur bu kriz.
Kesinlikle hocam. Yeni dünya düzenine yeni bir insan yapısı olarak, yeni bir insan düzeni olarak ve paradigma değişikliği olarak da başlamamız gerektiğini öngörüyor aslında, gösteriyor bu e, süreç.
Evet.
E, hocam, e, İlahiyat Fakültesi olarak peki ben e, biraz daha öğrenci arkadaşlar alttan da böyle heyecanlılar.
Evet.
E, onların da böyle rahatlatmak mahiyetinde İlahiyat O, onlara, onlara geçeceğiz hocam yavaş yavaş.
Ha, onların sorularına sorularına geçebiliriz eğer.
Ben hani böyle onları bir kendi içime tasnifliyorum. Arkada danışmanım bana hemen yönlendiriyor soruları. Ee, bu e, online dersler konusunda adaptasyon nasıl oldu hocam? İlahiyat Fakültesi'nin uygulamalı dersleri ve vesaireleri var. Onlar önemli. Ee, acaba nasıl yaptınız bu, bu süreç, sıkıntı oldu mu? Ee, daha sonra da şeye geçeceğim hocam. Ee, sınavla ilgili olan e, bazı ifadeler var. Onları da soracağım. Arkadaşlar rahat olun.
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Buyurun hocam. <laughs>
Şimdi e, İlahiyat Fakültesine bizim e, belki tıp fakültesinden, diş hekimliğinden e, ya da sağlık bilimleri fakültesinden e, farkımız derslerimizin önemli bir kısmı teorik.
E, zaten şu anda Türkiye'de de e, tamamen uzaktan eğitim yapan <clears throat> eğitim yapan ilahiyat fakülteleri bile var. Yani ilitamlar var.
Evet.
O yüzden e, teorik derslerimizde herhangi bir sıkıntı olmadı. Bir de şunu belirtmek istiyorum. E, program kılavuzumuz var bizim, biliyorsunuz, bütün üniversitenin hazırlamış olduğu program kılavuzumuz var.
Evet. Ve ilah, ilahiyat o konuda çok iyiydi hocam.
Ve e, evet, yani e, övünmek, övünmek gibi olmasın diyelim.
Lütfen hocam övünün.
<laughs> Rektör hocamız da, rektör, rektör hocamız da birkaç toplantıda ifade etmişti.
Kesinlikle. Hakkınız çünkü. <laughs>
Yani bunu en iyi hazırlayan fakültenin de İlahiyat Fakültesi olduğunu söylemişti.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Biz program kılavuzunda bile o, o ilgili derslerin konularına YouTube'dan linkler falan vermişti arkadaşlar. Yani ta o zamanlar yani bu sosyal medyayı da kullanabilecek şekilde program kılavuzunu yapılandırmıştık. Dolayısıyla program kılavuzunda işlenecek konular son derece net ve belirtilmiş durumda. E, ve biraz da e, bizden e, rektör hocamızın da isteğiyle bir ders kitaplarımız var bizim. Ya da ders materyallerimiz var ve bütün bu materyaller ya sisteme yüklendi ya da ders kitabı olarak öğrencilerimize sene başında biz zaten aldırmıştık bunları.
Evet hocam.
Hepsinin elinde kitapları var.
Evet hocam.
Çalışacakları konular da program kılavuzunda belli. Ha, bunun yanı sıra belki bazı arkadaşlar işte apar topar şehirden ayrılmış olanlar olabilir, ellerinde kitapları olmayanlar olabilir diye biz yine sisteme bazı arkadaşlar slaytlarını yüklediler, bazı arkadaşlar P D F kitaplarını yüklediler. Orada sorumlu oldukları konuları belirttiler. <clears throat> Teorik derslerde dolayısıyla bu şekilde bir sıkıntı yok.
Evet hocam.
Benim en çok endişe ettiğim dersimiz bizim Kur'an-ı Kerim dersiydi.
Evet hocam.
Bunu nasıl yaparız diye. Arkadaşlarla biz bunu görüştük. Arkadaşlar dediler ki biz e, UZEM üzerinde bir takım dersler yapıyoruz dediler. De, bazı öğrencilerimiz kendileri arıyorlar WhatsApp üzerinden ya da başka şekillerde. E, biz onların ezberini o şekilde dinliyoruz, dinlemek isteyenleri. E, buna imkan bulamayanlar için de e, biliyorsunuz hem Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hem de hem de başka bazı e, hocalarımızın çekmiş olduğu dersler var. Yani Kur'an-ı Kerim nasıl öğrenilir, nasıl öğretilir, bununla ilgili dersler var ve bunlar da YouTube'da çokça mevcut.
Evet.
Arkadaşlarla konuştuk. En azından canlı bağlantı imkanı bulamayan arkadaşlar için de onlara YouTube'dan linkler verdik.
Hmm.
Dinleyebilecekleri şekilde.
Evet.
Dolayısıyla yani bu şartlar içerisinde eğer arkadaşlar da biraz e, şeye yönelirlerse o YouTube'daki e, videoları ya da o dersleri, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu dersler de var. Hoca ismi vermek istemiyorum, e, epeyce var. Dolayısıyla onları ciddi bir şekilde takip ederlerse ve e, ezberlerini de bu süreç içerisinde yaparlarsa e, Kur'an-ı Kerim'de de herhangi bir sıkıntı olmayacak diye düşünüyoruz ki zaten e, ben en son Kur'an-ı Kerim hocalarıyla programa çıkmadan önce görüştüm. Herhangi bir sıkıntımızın olmadığını söylediler.
Hı. Hocam şöyle bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Ee, bu Skype üzerinden e, öğrenci arkadaşlardan Skype üzerinden talepte bulunan hocalarımız varmış galiba da Skype ile ilgili problem yaşadıklarını falan belirtiyorlar. Ee, Skype'da bir e, yöntem olarak kullanılıyor ama hatta bir yorumda şey yazmıştı hocam, köy yerindeyiz, orada biraz sıkıntı yaşıyoruz, bu Kur'an dersi bizi çok zorluyor falan diye.
Tabii tabii tabii.
Bunun, bununla ilgili bir çözüm var mı hocam?
Ya şimdi o, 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 o tek yöntem değil. Eğer online canlı bağlantı yöntemiyle e, ders dinleyebiliyorlarsa dinliyorlar. Ama eğer e, sınavlar için soruyorlarsa eğer e, sınavlarda video kaydı çekip gönderebilecekler.
Heh, bu önemli hocam.
Yani biz arkadaşlarla onu görüştük.
Hı hı.
Evet, yani video kaydı çekip gönderebilecekler. E, bundan dolayı da yani Skype üzerinden ya da WhatsApp üzerindeki yapılan bir takım ya da işte Zoom üzerinden yapılan bir takım bağlantılarla bazı dersler alınmış olabilir, dinlemeler olmuş olabilir. Ama bu imkan olmayan arkadaşlar e, video kaydı çekip gönderebilecekler.
Hı. Canlı yayın isteyen hocalar olduğunu söylüyorlar hocam sınavla alakalı olarak. Öyle bir durum o zaman söz konusu değil. Yani çocuklar video çekerek de gönderebiliyorlar. Doğru mu hocam?
Tabii tabii, evet evet.
Tamam, tamam. Arkadaşlar umarım bu kısımda çözmüş olduk. Çünkü çok önemli bir kısım. Bayağı şikayetçi olduğunuz bir husus olduğunu gördüm. Yaşar hocamız da video ile alakalı olarak sınavlarınızı video çekip hocamıza göndermenizin yeterli olacağını belirtti. Hocam, buyurun, buyurun hocam.
Ancak şöyle bir durum, şöyle bir durum var. E, şimdi e, bizde Kur'an-ı Kerim dersleri şöyle işleniyor. Yani arkadaşlar e, şöyle bir e, duruma kapılmasınlar diye söylüyorum da. Yani ezberlerini mutlaka yapsınlar.
Buyurun hocam. Tabii ki hocam.
Şimdi hani belki bu süreçte ezber dinlemede bir takım sıkıntılar olabilir. Ama e, bizde e, toplamda bizim e, her dönem iki kredilik bir dersimiz var. Kur'an-ı Kerim dersimiz var.
Evet hocam.
Ama biz diyelim ki bir <coughs> affedersiniz.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Birinci sınıfta bazı ezberler istiyoruz ama daha sonra o ezberleri ikinci sınıfta tekrar istiyoruz. Yani bizim buradaki program bu şekilde. Ancak eski müfredatlara oranla biz ezberlerin, mesela diyelim ki eskiden İlahiyat Fakültesinden mezun olan bir öğrenci seksen sayfa ezber yapıyorsa biz zaten onu kırk sayfaya kadar indirdik. Yani yarı yarıya indirdik şu anda.
Evet hocam. Hı hı.
Her, her dönemde yapmaları gereken ezber miktarı tam olarak şimdi bir sayı vermeyeyim ama dört beş sayfa ya da altı sayfa civarında olması lazım. Diyelim ki bu dönem altı sayfa ezberleri vardı. Bu ezberi bu sene yapmazlarsa gelecek sene tekrar yapmak durumunda kalacaklar. Dolayısıyla e, isterseniz burada bir e, fıkrayla bu durumu anlatabilirim.
Evet, evet. Buyurun, buyurun hocam, buyurun.
<laughs> Şimdi bir e, esnaf lokantasında e, birisi güzel esnaf e, güzel bir pirinç pilavı yapmış.
<laughs> Buyurun. <laughs>
Böyle buharı üzerinde tütüyor.
Ram- Ramazan'da da çok iyi oldu hocam bu hikaye.
Bakmış ye, ye, <laughs> sağ sağ.
<laughs>
<laughs>
Buyurun hocam.
Bak, bakmış, bakmış böyle, bekliyor bekliyor, müşteri yok. Adam dışarı çıkmış bağırmış. Bakın demiş, güzel bir pilav yaptım size. Buharı üzerinde tutuyor. Gelin bu pilavı yiyin demiş. Eğer bu pilavı demiş şimdi yemezseniz demiş, bunu akşama demiş dolmaya katacağım, yine yedireceğim size demiş.
<laughs> Doğru.
<laughs> Onu da yemezseniz demiş, onu da yemezseniz sabaha demiş çorbaya katacağım, yine içeceksiniz bunu demiş yani. Dolayısıyla tazeyken bu pilavı bir an önce yiyin demiş de siz de kurtulun ben de kurtulayım diye. Yani arkadaşlara da <clears throat> hazır evdeler. Bence bu ezberlerini yapsınlar. Yani bu ezberler belki işte bu dönemde öyle ya da böyle şey yaparlarsa da geçerlerse önümüzdeki dönem tekrar karşılarına çıkacak.
Kesinlikle hocam.
Onun için onun için bu konuda da gerekli hassasiyeti göstersinler istiyorum.
Evet hocam. Ee, hocam şöyle bir şey de söylüyorlar öğrenci arkadaşlar. Videolar dört dakikadan fazla olmuyormuş. Ancak istenen videolar e, dört dakikadan daha uzun e, olduğu yönünde e, bir takım e, şeyler de var, ifadeler de var arkadaşlardan. E, onunla alakalı e, da bilgi verebilir misiniz e, hocam? E, bir herhangi bir çözüm olacak mı ona?
Anlatı. Yani, yani bu, bu teknik sorunu bilmiyordum. Ben bir arkadaşlarla bir görüşeyim onu.
Tamam hocam. Özellikle bir özellikle de özellikle de bir sevgili hocamın ismini çok zikrediyorlar.
Yani dört, dört dakikadan uzun video olduğunu.
<laughs> Ben size onu özelden
Onu onu siz özelden sonra söylersiniz o zaman.
<laughs> onu özelden <laughs> iletirim hocam.
Tamam.
Ee, onun dışında hocam e, peki e, bu sizin için nasıl oldu? Yani ilahiyattaki hocalarımızın e, bu sürece şey uzaktan eğitim konusuna refleksleri nasıl oldu hocam? Yani akademiye dönebildiniz mi? Akademik yaşam konusunda nasıl oldu? E, bir katkı sağladı mı acaba bu uzaktan sistem?
Yani e, akademik çalışmaları kastediyorsunuz zannedersem.
Evet, akademik çalışmalara. Evet hocam, yani online olmasından ötürü dolayısıyla biraz daha e, iş yükü sanki azaldı gibi oldu. Dolayısıyla akademiye biraz...
Evet, evet.
<laughs>
Ama yani bu konuda ilginçtir. E, tabii e, bu süreci bir fırsata çevirdiğini söyleyip akademik çalışmalarını işte ben e, bu sene beklemiyordum ama galiba Ekim ayında doçentliğe başvuracağım diyen arkadaşlar oldu. Ama arkadaşların büyük bir çoğunluğunda ya diyorlar öğrenci gidince diyor bir bereketsizlik de oldu diyorlar böyle.
Evet. Öyle hocam. <laughs>
Çalışamıyoruz diyorlar. <clears throat> Çalışamıyorlar.
Öyle öyle.
Yani biz eskiden belki zamanın azlığından diyor bahsediyorum ama eskiden o az olan zamanın daha bereketli olduğunu, yani çalışmak için daha bir enerjimizin olduğunu, aşkımızın olduğunu ama okulda öğrenci olmayınca öğrenci hakikaten <clears throat> burada olunca öğrenci hem bize enerji veriyormuş hem de böyle binalara enerji veriyormuş. Onun farkına vardık.
Evet hocam, evet.
Şimdi bizim bizim İslam filozofları ve tasavvufçular ölümü anlatırlarken ölümü öyle bir takım metaforlarla, benzetmelerle anlatırlar. Diyorlar ki E, mesela ölüm işte bir kuşun kafesi terk etmesi gibidir. Yani kafes bedendir, kuş ruhtur.
Evet.
Ya da arının kovanı terk etmesine benzetirler. Yani orada arı ruhtur, kovan bedendir. Dolayısıyla bir ayrılık meydana gelir.
Evet.
Şimdi bu süreçte anladık ki bizim fakültemizin ruhu da öğrencilermiş. Yani öğrenciler, öğrenci, <laughs> öğrenciler gittikten sonra baktık bina böyle bir boş bir kovana döndü, boş bir kafese döndü ve dolayısıyla hiçbir anlamı olmuyor.
Kesinlikle hocam. <laughs>
Tabii pandemi sürecinde arkadaşların da büyük bir çoğunluğu gelmiyorlar.
Kesinlikle hocam.
Yani büyük bir çoğunluğu derken bazen tek tek arkadaşları görüyordum gelenleri ama şimdi şimdi biraz gelmeye başladılar. Uzun bir süre, yaklaşık bir ay boyunca onlardan da hiç kimse neredeyse gelmedi. Ama ben düzenli olarak sürekli geldim fakülteye. Yani idareci, idare, idareci olunca düzenli olarak sürekli, düzenli olarak sürekli fakülteye geldim.
<laughs> Sizi biliyorum hocam. <laughs>
Her geldiğimde kapıyı açıyorum, bakıyorum. Hiç kimse yok. Bütün bina böyle adeta üzerimize üzerimize geliyor. Dolayısıyla biz de çok sıkıldık. İnşallah bir an önce biter.
İnşallah hocam, inşallah, inşallah hocam. Ee, hocam e, peki e, bu süreçle alakalı olarak öğrenci arkadaşlarının sorularını doğrudan cevapladığınızı düşünüyorum zaten. Ee, yani e, bize son olarak arkadaşlara iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz, onlarla paylaşmak istediğiniz e, şeyler var mıdır acaba?
Evet, evet.
Sizin değerli zamanınızı da çok almak istemiyorum hocam. Bize e, buraya kadar bize misafir olduğunuz canlı yayınımıza.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz e, izole olduk ama bu izolasyonumuz e, aktif bir izolasyon olsun.
Buyurun hocam. Evet.
Buna bir böyle bir isimlendirme takalım. E, yani evet, aktif bir izolasyon olsun.
Çok güzel bir isim olur hocam. <laughs>
Dolayısıyla bu süreçte e, yani evdeysek kardeşlerimizle ilgilenelim. Annemizle babamızla ilgilenelim. Ne bileyim onlarla böyle daha hoşça vakit geçirelim. E, bu anlamda e, ki zamanı belki biraz daha kıymetlendirebiliriz. Dostlarımızla ilgilenelim. Mesela ben şahsen son bir haftadır prensip edindim. Günde iki tane eski arkadaşımı arıyorum.
Harika hocam.
Hatta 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 bunlardan bazıları çok uzun süre önceleri, diyelim ki bundan on beş sene önce beraber çalıştım.
Vallahi.
Ama o zamanlar hoşça vakit geçirmişim. Ama uzun süredir de aramıyorum arkadaşı. Onun numarasını bir şekilde bir yerlerden bulup aradığım zaman inan o kadar güzel şeyler yaşanıyor ki. O kadar arkadaş seviniyor. Özellikle bunların içerisinde şu anda altmış beş yaşını dolduranlar varsa, yani altmış beş yaşını dolduran mesela onlardan başladım ilk önce.
Evet.
Onlar çünkü uzun süredir hiç dışarıda çıkamıyorlar onlar. Onlardan başlayabilirsiniz. Eski dostlarınızı, eski arkadaşlarınızı, öğrenci arkadaşlar için eski <clears throat> eski lise arkadaşlarını arayıp bu, bu süreçte onlarla dertleşme imkanı bulurlarsa hem onların e, psikolojisi için, onların haleti ruhiyesi için, hem kendi haleti ruhiyeleri için son derece faydalı bir iş yapmış olduklarını yaptıktan sonra anlayacaklardır. Ne bileyim, çok, çoktandır okuyup e, okumak istedikleri halde okuyamadıkları kitapları varsa onları okuyabilirler.
Evet hocam. Evet, evet.
E, Özellikle son sınıf öğrencilerimiz bir takım sınavlara girecekler. Atamalar için, öğretmenlik atamaları için ya da Diyanet'in bir takım atamaları için bir takım sınavlar yapılıyor, merkezi sınavlar yapılıyor. Bu sınavlara hazırlanabilirler ve bu süreci de kendileri için bir kazanca dönüştürebilirlerse ben en azından onlar adına mutlu olacağım. Bunlara, onlara bunu tavsiye edebilirim.
Hocam, hocam e, çok teşekkür ederim ama e, bir yeri kaçırmışız. Oraya da ekleyeyim. Hazırlık öğrencilerimiz de var. Şu anda takip ediyorlar da. Onlarla alakalı belirteceğimiz bir şey var mı acaba? O teknik kısmı da size es geçmeden e, hani sizi bulmuşken cevaplayalım. E, uygunsanız eğer.
Yani evet, hazırlık öğrencilerimiz var. Hazırlık öğrencilerimizin Kur'an-ı Kerim sınavları yine biraz önceki bahsettiğimiz şekilde e, yapacağız.
Hı hı.
Onları o şekilde yapacağız. Arapça dersinin de e, bir, bir okuma kısmı var.
Evet.
E, ya da bizim konuşma kısmı, yani İngilizce'deki tabiriyle speaking kısmı var.
Oh, evet.
E, biz, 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 biz ona muhadese ya da muka, mukaleme diyoruz. O kısmı var. Onu da yine Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi e, bir şehri tanıtacaklar ya da bir ne bileyim ya da hocalarımız herhangi başka bir ödev de vermiş olabilirler. Yani o şekilde bir şekilde bir konuşma kaydı ya da ses kaydını gönderecekler hocalarımıza.
Hı hı. Çok güzel hocam.
E, diğer diğer kalan gramer gramer kısmı ise e, yine diğer teorik derslerimizde yaptığımız şekilde hocalarımız onlara bir takım ödevler verdiler ve o ödevler vize yerine geçecek.
Tamam hocam.
E, final ve bütünleme için de e, rektör hocamız önümüzdeki hafta bir açıklama yapacak.
Evet hocam.
E, rektör hocamızın açıklamasına göre e, final sınavlarımızı da ona göre ayarlayacağız inşallah.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, gerçekten çok samimi sohbet olduğuna inanıyorum hocam.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlara da gerekli bilgiler olduğuna inanıyorum.
Allah razı olsun. Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam çok sağ olun. İnşallah ara ara yapalım hocam bu sohbetleri.
Olur olur, hiç, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hocam.
Olur inşallah. Ee, tekrar e, öğrenci arkadaşlarla bizi buluşturduğunuz için e, ve yeniden sosyal medyaya dönmeme vesile olduğunuz için ben size <laughs> tekrar teşekkür ediyorum.
<laughs> Çok sevindim buna hocam.
Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.
Peki, peki.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum hocam size.
Ee, ha, şeyi söyle, söylemeyi unuttuk.
Ha, buyurun, buyurun.
Bütün, bütün arkadaşların Ramazan'ını tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Ramazan için e, başı rahmet, ortası mağfiret, e, sonu da cehennemden azattır der. E, şu anda ortasındayız.
Çok doğru hocam.
E, İnşallah e, Cenab-ı Hak bütün günahlarımızı affetsin diyorum.
Amin inşallah hocam. Sizin bu güzel duanızla bitiriyoruz. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim inşallah. Ee, görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Selamlar, saygılar hocam.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ee, evet arkadaşlar. E, şimdi e, bayağı yazıyorsunuz. Güzel şeyler de yazıyorsunuz. Bayağı olumsuz şeyler de yazıyorsunuz. Ercan hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ee, bir güzel mesaj yazıyorsunuz. Ee, Değerli arkadaşlar, çok kısa bir toparlama yapayım. İlahiyat Fakültesi'ndeki arkadaşlar için en büyük problemimizin Kur'an dersleriyle alakalı olduğunu en azından hocamıza ilettik. Ve onunla alakalı da dört dakikalık videoların sizin tarafınızdan yetmediğini de söyledik. Dolayısıyla hocamız bu konuyla ilgili gerekli düzenlemeleri veya gerekli değerlendirmeleri hemen gerçekleştirecek. Hemen muhtemelen hocalarımıza gerekli görüşmeleri yapacak. Bununla ilgili şikayetlerinizi de zaten birazdan özelden bildireceğim hocamıza da. Onun dışında da değerli arkadaşlar, Ee, bu bakıyorum bir kapı meselesi var. Kapıyı yaptırın diye bir ısrarla söylüyor. <laughs> Yaptırılır o, kolay iş o. O, o. Önce biz şu dersleri bir ayarlayalım da kapı işini yaparız arkadaşlar. Ee, biz e, diğer konularda da mümkün olduğu kadar sizlerin e, istediklerine, sizlerin e, taleplerine yönelik olarak değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Ben hocamızın e, çok güzel bir değerlendirme yaptığını inanıyorum. E, bu noktada da e, katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bizler e, üniversitede emin olun sizler için en doğru kararı alınacak olduğunu söyleyebilirim. En doğru kararı alacağız sizler için. Ve sizlerin e, en güzel şekilde e, bu süreci değerlendirmenizi veya bu süreci atlatmanızı sağlayacağız değerli arkadaşlar. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. E, bu vesileyle de katılımlarınızdan için ötürü teşekkür ediyorum. Ve hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.